İnsan tam sekerata gireceği zaman, sekeratın, sekerat artık ömür tükendi ve hayatı bakiyenin levhaları açıldı. Bitti artık, içeri girecek, bekaya girecek. O zaman ömür şeridinin böyle hayat güzergahı onun önünden geçiyor. Sinema şeridi gibi. Bak. Ha. Kafirdir, mürtettir, münafıktır, onu bir tarafa bırak. İla cehennemin zümera, onları geç. Mümin için konuşalım. Mümin şeyi gördü. Cennetteki makamını gördü. Cenneti ve cennetin güzellikleri ve o makamların keyfiyetini görünce vel asr, hüsran olan yazıklar olsun. Tüh! Ulan bana yazıklar olsun ya. Ben hayatımı nerelerde nasıl harcamışım? Eyvah, yazıklar olsun. Keşke.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Ya keşke şu manayı, şu tabloyu yirmi yaşında görse ve hissetseydim, o zaman bir ruhum değil, bin ruhum olsaydı Allah dinine ne yapardım? Hizmet ederdim. Keşke. Keşke ama bazı harabul basra bitti. Şimdi o gün gelecek. Dikkat et. Sen velayet derecesinde çıksan yine vel asr. İnnel insane, olan yazıklar olsun bana. Hayatıma, aşkıma, hamiyetime, gayretime, fedakarlığıma, din namına sergilediğim her şey için bana yazıklar olsun. Diyeceğiz yani. Herkes diyecek. Kutbiyet, gavsiyet, ferdiyete de çıksan yine diyeceksin. Çünkü hayatı vakiyedeki makam nedir? Namütenahi ve sonsuzdur ya. Ya. İşte o gün gelmeden, o gün gelmeden, şimdi elimizde ne var? Fırsat var ya. Bugünü değerlendirmek. Bugünlerin kıymetini bilmek. Ya. Ya. Yani yarın ahirette bakın işte Cenab-ı Hak cennetine koysun inşallah. Rahmetiyle elimizden tutsun koysun. Liyakatımız olmasa bile Allah elimizden tutsun koysun. Tamam, girdik cennete de. Şimdi değil mi? Herkesin tarih hayatından kesitler. Şimdi bir insan öldüğü zaman onun hakkında bilgi verilmiyor mu? Hayatı bekayda da işte filan gel bakalım. Aç sen dünyada ne kadar yaşadın? yetmiş sene, seksen sene. Sen din namına ne yaptın? Gel aç bakalım.
Ne yaptın hadi? Söyle bakalım ne yaptın? Yani o gün mahcup olmamak için demek bugünden elden geldiği kadar istidat ve kabiliyetimiz nispetinde Allah dininin ilası, ibkası için ne yapmak lazım? Hasbi ve samimi. Fî sebilillah. Çalışmak lazım yani. Gayret lazım.